Tiny T.Rex. Tiny T.Rex adı üstünde çok küçük bir dinozor. Ve arkadaşı Pony'yi çok seviyor. Yapmak istediği şey ise ona sarılmak. Maalesef kolları çok minik. Bu yüzden ona bir türlü sarılamıyor. Ve yardım istemeye karar veriyor. Babasına soruyor. Babası diyor ki matematik bu işi çözer. Pony matematiği sevmez. O yüzden hiç de işe yarayacağını düşünmüyorum. Sonra halasına gidiyor. Halası diyor ki her şey bir denge meselesi. Havuç suyu bu işi çözer. Diyor ki hayır, havuç suyuyla olacağını hiç düşünmüyorum. Annesine gidiyor. Annesi diyor ki yani ama senin kalbin çok büyük. Önemli değil bu. Hayır, bu işe yaramaz çünkü ben ona sarılmak istiyorum. Gibi gibi birçok fikir alıyor. Sonra bir strateji planı geliştiriyor ki kolları büyüyebilsin. Farklı farklı birçok şeye sarılmayı deniyor. Her gün çabalayacağım, uğraşacağım ve sonunda Pony'ye sarılabileceğim diye düşünüyor. Bir gün kaktüse bile sarılıyor bunun için. Sonra bir ağaç gördüğünde tam Pony gibi büyük bir şey, buna sarılsam öğrenebilirim diye düşünüyor. Ama meğersem bir pterozor çeşidi. Onu götürüyor ve nereye düşürüyor bilin bakalım. Tam Pony'nin üstüne. Ve sonra Pony'ye diyor ki çok uğraştım, çabaladım ama elimden gelen olduğu kadar yapacağım. Sana sarılacağım ama eminim küçük bir sarılma olacak ve sonra ona sarılıyor. Pony ne diyor biliyor musunuz? Bu gördüğüm en büyük sarılmaydı. Gerçekten çaba gösterirseniz hem kendiniz için hem de karşı taraf için çok büyük bir anlamı olur.